Merhaba sevgili öğrenciler. Videomuza 6. Sınıf Fen Bilimleri Dersi 1. Ünite Güneş Sistemi ve Tutulmalar Ünitesinden 1. Bölüm Güneş Sistemi ile başlıyoruz. Güneş Sistemi. Güneşin etrafında dönen gezegenler, cüce gezegenler, asteroidler, kuyruklu yıldızlar, meteorlar ve diğer küçük cisimlerden oluşan topluluğa Güneş Sistemi denir. Bir yıldız etrafında dolanan, kendiliğinden ısı ve ışık üretmeyen gök cisimlerine gezegen denir. Güneş sisteminde 8 tane gezegen bulunur. Gezegenler elips şeklinde yörüngelerde dolanırlar. Gezegenlerin güneşe uzaklıkları farklı olduğu için güneş etrafında dönüş süreleri de farklıdır. Güneşe yakın gezegenler genel olarak daha hızlı dönerler. Bundan dolayı güneş etrafında en hızlı dönen Merkür, en yavaş dönen ise Neptün gezegenidir. Gezegenlerin Güneş'e en yakın olandan en uzak olana doğru sıralaması 1 Merkür, 2 Venüs, 3 Dünya, 4 Mars, 5 Jüpiter, 6 Satürn, 7 Uranüs ve 8 Neptün'dür. Güneş sistemindeki gezegenler iç gezegenler ve dış gezegenler olmak üzere iki gruba ayrılır. İç gezegenler Güneş sistemindeki ilk 4 gezegendir. Sıcaklıkları fazla ve kayalık yapıdadır. Halkaları yoktur. En büyükleri Dünya, en küçükleri Merkür'dür. Dış gezegenler, Güneş sistemindeki son 4 gezegendir. Sıcaklıkları düşük ve gazsal yapıdadır. Halkaları var, uyduları çoktur. En büyükleri Jüpiter, en küçükleri Neptün'dür. Merkür, Güneş sisteminin en küçük gezegenidir. Uydusu ve halkası yoktur. Atmosferi çok incedir. Güneşin etrafında çok hızlı döner. Karasal, iç gezegendir. Kendi ekseni etrafında çok yavaş döndüğü için gece ile gündüz arasındaki sıcaklık farkı çok fazladır. Venüs gezegeni, yapısı ve büyüklüğü bakımından Dünya'ya benzediği için Dünya'nın ikizi olarak bilinir. Uydusu ve halkası yoktur. Atmosferi çok kalındır. Yapısında karbondioksit gazı bulunur ve bu durum sera etkisi yaratır. Bu yüzden en sıcak gezegendir. Halk arasında çoban yıldızı olarak bilinir. Diğer gezegenlerin tersi yönde döner. Dünya, Güneş sisteminin 5. büyük gezegenidir. Halkası yoktur. Tek doğal uydusu Ay'dır. Güneşe yakınlık bakımından 3. sıradadır. En büyük karasal gezegendir. Canlı yaşamının olduğu tek gezegendir. Kalın bir atmosferi vardır. 4'te 3'ü sularla kaplı olduğu için mavi gezegen olarak da bilinir. Yüzey sıcaklığı yaklaşık 15 derecedir.
Mars, Güneş sisteminin 7. büyük gezegenidir. Atmosferi incedir. Phobos ve Deimos adında iki uydusu vardır. Yüzeyinde yanardağlar, büyük kraterler bulunur. Yapısındaki demir oksitten dolayı kızıl gezegen olarak bilinir. Yüzeyinde geçmişte akarsular, göller ve buzullar bulunabileceğini bildiren kanıtlar bulunmuştur. Güneş sisteminin en yüksek volkanik dağı Olimpos Dağı'nı bulundurur. Jüpiter, Güneş sisteminin en büyük gezegenidir. Bu yüzden dev gezegen olarak da bilinir. Güneşe yakınlık bakımından 5. sıradadır. Gazsal, dış gezegendir. Bilinen 79 tane uydusu vardır. En büyük uydusu Ganymede'dir. İnce bir halkası bulunur. Kırmızı renkli lekeleri bulunur. Dünyadan yaklaşık 11 kat büyüktür. Satürn, Güneş sisteminin ikinci büyük gezegenidir. Güneşe yakınlık bakımından 6. sıradadır. Gazsal, dış gezegendir. Belirgin halkaları vardır ve halkalı gezegen olarak da bilinir. Bilinen 82 tane uydusu vardır. En büyük uydusu Titan'dır. Uranüs, Güneş sisteminin üçüncü büyük gezegenidir. Güneşe yakınlık bakımından 7. sıradadır. Gazsal, dış gezegendir. Atmosferi ve halkaları bulunur. Bilinen 27 tane uydusu vardır. Yan yatmış bir varil gibi döner. Venüs gibi diğer gezegenlere ters yönde döner. Neptün, Güneş sisteminin dördüncü büyük gezegenidir. Güneşe en uzak gezegendir. Gazsal, dış gezegendir. Atmosferi zehirli gazlardan oluşur. Bilinen 14 tane uydusu vardır. En büyük uydusu Triton'dur. Halkaları bulunur. Güneş sisteminin en soğuk gezegenidir. Asteroid, meteor ve göktaşı. Asteroid. Güneş çevresinde dolanan büyük kaya parçalarına asteroid denir. Asteroidler genellikle Mars ile Jüpiter gezegenleri arasında bulunur. Bu bölgeye asteroid kuşağı denir. Asteroidler gezegenlerden küçük olduğu için genellikle gezegenimsi olarak adlandırılır. Meteor. Asteroidlerin dünya atmosferine girmiş olanlarına meteor denir. Atmosfere giren meteorlar sürtünmeden dolayı ısınır ve arkalarında ışık çizgisi bırakırlar. Bu çizgi halk arasında yıldız kayması olarak bilinir. Göktaşı. Yeryüzüne ulaşan meteorlara göktaşı denir. Göktaşlarının yeryüzünde oluşturduğu çukurlara göktaşı çukuru denir. Meteorların dünya dışı gök cisimlerinde oluşturduğu çukurlara krater ya da meteor çukuru denir.
Son söz. Plüton gezegeni 2006 yılında gezegen sınıfından çıkarılıp, cüce gezegen sınıfına dahil edilmiştir. Çünkü bir gök cisminin gezegen sayılabilmesi için birinci şart, bir yıldız etrafında dönmeli. İkinci şart, küresel şekle sahip olmalı. Üçüncü şart, yörüngesinde başka gök cismi bulunmamalı. Dolayısıyla Plüton üçüncü şartı sağlamadığından dolayı gezegen sınıfından çıkarılmıştır.